PHP Hocam hoş geldiniz arkadaşlar. Bilgisayar Sırları adı verdiğimiz bu ders serilerinde amacımız yazılım derslerinden sıkılan arkadaşlarımızı biraz eğlendirmek ve motive etmek olacaktır. Peki neler öğreneceğiz bu bilgisayar sırlarında? Bilgisayar şakalarını öğreneceğiz. Bilgisayarda pratik metotları öğreneceğiz. CMD'yi öğreneceğiz. Hack dünyasının nasıl işlediğini ufak bir pencereden bakacağız arkadaşlar. Hack dünyasında işlerin nasıl yürüdüğünü öğreneceğiz. Daha çok eğlenmeye çalışacağız bu derslerimizde. Yani temel programlama derslerinde birçoğunuz sıkıldınız ve yarı yolda kaldınız. Umarım bu dersler sizleri motive edecektir. Programlamaya motive edecektir. Peki ne yapacağız bu dersimizde? Hayalet olacağız arkadaşlar. Sanal alemde hayalet. Yani ne demek bu? Bizim nereden girdiğimizi internete, hangi siteye, nereden girdiğimizi, işte konumumuzu, IP adresimizi, hiçbir şeyimizi bulamayacaklar. Genelde birçok arkadaşımız program kullanıyor. Biz program kullanmadan bu işi yapacağız. Yani işin temelini öğreneceğiz. Bir sonraki derslerimizde de işte DNS olsun, host serverlar, host dosyaları olsun, bu gibi konulara değineceğiz arkadaşlar. Şimdi sanal alemde hayalet olmak derken tam olarak neyi kastediyoruz? Mesela what is my IP address.com adresine girdiğimiz zaman benim IP adresim burada gözüküyor. Şehrim gözüküyor, ülkem gözüküyor. Hatta daha fazlası da gözüküyor. Fakat burada göstermiyorlar tabii ki bize. Tüm bu bilgilere bunlar nasıl erişiyor? Nasıl elde ediyor? Bakın IP location.net nokta net'te görmüş olduğunuz gibi IP adresimi, işte hangi telekomünikasyon şirketine bağlı olduğumu, ondan sonra görmüş olduğunuz gibi konumumu görebiliyor. Peki bunu nasıl sağlıyor arkadaşlar? Bunu proxy serverlar sayesinde öğreniyor. Proxy serverlar nedir arkadaşlar? Şimdi kalemimi açıyorum. Evet, kalemimi açtım. Şimdi şöyle beyaz bir sayfa olsaydı. Şöyle şurası sizin bilgisayarınız olduğunu düşün. Burası sizin bilgisayarınız. Şöyle PC diyelim. Evet. Şimdi internete bağlanmak istediğinizde ilk önce bilgisayar proxy server denilen serverlara istek gönderir. Şunlar da proxy server diyelim. Bunlar herhangi bir konumda olabilir. Mesela İstanbul'da olabilir. İşte İstanbul'da olabilir. İstanbul diyelim şöyle. Ondan sonra New York'ta olabilir. New York'ta. Ne bilelim Irak'ta olabilir. Irak veyahut da Bakü'de, Azerbaycan'da olabilir.
Bu proxy serverların bir de IP adresleri var arkadaşlar. Diyelim ki İstanbul'unki işte 208 nokta nokta bilmem kaç. İşte New York'inki 80, neyse 55 oldu bu. <laughs> 55 nokta bilmem bilmem ne. İran'ınki 69 nokta bilmem ne. Bakü'nünki 99 işte 121 küsür gidiyor diye düşünün. Bunların proxy server'ı. Siz mesela phphocam.com'a girmek istiyorsunuz. phphocam.com'da burada düşünün. Server'ımız bizim phphocam.com'un serverları da Almanya'da. Şöyle Almanya'da buraya bağlanacaksınız. ALMN neyse Alman yazıyorum, anlayın. Evet, şimdi öncelikle tabii ki bize en yakın olan bizim telekomünikasyon şirketimizin kullandığı proxy server'a yönlendireceğiz. Çünkü o bizim default proxy server'ımız oluyor. Yani biz eğer ki phphocam.com'a girmek istiyorsak öncelikle proxy server'ımıza bir istek gönderiyoruz. Proxy server'ımız ha bu adam phphocam.com'a girmek istiyor diyor ve bizi phphocam.com'a yönlendiriyor. phphocam.com bakıyor. Bana İstanbul'daki bir proxy server'dan bağlanma izni var. Bu proxy server'ı tanıyor. Aslında sizi değil, proxy server'ı tanıyor. Tabii ki proxy server'da da sizin bilgileriniz oluyor. Herhangi bir sakınca görmüyorsa bu proxy server'da size geri bir istek gönderiyor. Geri bir istek gönderiyor. Geri bir istek gönderiyor. Evet, bağlanabilirsiniz diyor. Proxy server'da bu isteği alıyor. Sizin bilgisayarınıza gönderiyor. Böylelikle web sitesine bağlanmış oluyorsunuz. Diyelim ki PHP Hocam'da chat sitesinden banlandınız. Evet, bana bir şeyler söylediniz. Ben de sizi banladım diyelim. Ne olacak peki o zaman? Tabii ki siz giremeyeceksiniz. Sizi bloklamış olacağım. Çünkü 208 ile gelen IP adresini ben host file'ımda, server'ımdaki host diye bir file var. Bu sizin bilgisayarınızda da var arkadaşlar. Tüm serverlarda da var. Bilgisayarınızda da var. Bir sonraki derslerde bunları öğreneceğiz. Bu host file'ımda ben bu IP adresini ne yaptım? Engelledim, banladım. Artık bu IP adresi benim yasaklı listemde ve gelen isteklere direkt bu proxy server'dan gelen istekleri direkt blokluyorum ve chat sitesine veyahut da sitelere giremiyorsunuz. Sizi engelliyorlar. Çünkü bu sizin kimliğiniz olmuş oluyor. Peki bu durumda ne yapacağız? Bu durumda bizi engelledikleri zaman bilgisayarımızdan Default proxy server değil de bizim istediğimiz proxy server'ı kullanmasını söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki New York'taki proxy server'ını kullan. Evet, buraya gelecek. PHP hocama bağlanmak için izin istiyoruz diyeceğiz. Proxy server da bu isteği siteye gönderecek. Bakacak bu adam New York'tan işte ID'si 55 bilmem nokta nokta küsürlü bir şey. Bu aynı adam değil çünkü farklı bir IP var. Ne olacak bu durumda? Bize izin verecek, tekrar gireceğiz. Yine banlandık diyelim. Yine banlandık. Ne yapacağız? Bu sefer Irak'a, Bakü'ye gideceğiz. İstersek önce Irak'a gideriz. Daha sonra Bakü'ye gideriz. Bakü'den diyelim işte Londra'ya, İngiltere'ye gittik diyelim. L olsun. Londra'ya gittik. İşte ne bileyim Londra'dan İtalya'ya geldik. İtalya'dan da PHP hocama geldik. Böylelikle ne olmuş oluyor? Bir dünyanın farklı noktalarından bağlanmış oluyoruz. Farklı kullanıcılar gibi bağlanmış oluyoruz ve kimin bağlandığını anlamıyorlar. Yani bizi bulamıyorlar. Tabii ki yine çok detaylıca baktıklarında bulunur ama o kadar da kolay değil arkadaşlar. İlerleyen metotlarımızda da en sağlam metotları göstereceğim size. Şimdilik bu kadar bilmeniz yeterli. Proxy server'ı umarım anlamışsınızdır. Şimdi proxify.com sitesi var arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi ücretli bir site. Genelde artık kim diyeyim, hacker mı diyelim, genelde kendini gizlemek isteyen arkadaşlarımız proxify.com'u kullanıyorlar. Farklı proxy serverlardan bağlanıyor ve her türlü bilginiz gizli oluyor. Kesinlikle kimse sizi fark edemiyor. Şimdi şöyle yapalım. Biz kendimizi gizleyelim. Nasıl gizleyeceğiz? Görmüş olduğunuz gibi st proxy-proxy switcher.com adresinden burada proxy serverların listesi var. Bakın Çin'deki, Hindistan'daki, Endonezya'daki, Makedonya'daki, görmüş olduğunuz gibi Amerika'daki proxy serverların listesi var. IP adresleri ve portları mevcut. Şimdi bunlardan bir tanesini kullanacağız. Görmüş olduğunuz gibi Connection Speed de burada. Evet, çok kullanılan, demek ki şu anda bir grup bu proxy server üzerinden bir şeyler yapıyor arkadaşlar. Bu görmüş olduğunuz proxy server üzerinden bir şeyler yapıyor. Çünkü hızı oldukça düşmüş görmüş olduğunuz gibi. Veyahut da bu proxy server'ın işte işlemcisi ve benzeri özellikleri düşük olabilir arkadaşlar. Bu da ihtimallerimiz arasında. Şimdi hızı yüksek olanlardan bir tanesi deneyelim. Mesela United States diyor. Mesela bunu kullanalım. Evet, United States'i kullanalım. Veyahut da Çin'i kullanalım. Genelde mesela hep diyorlar ya Çin'den saldırdılar, şöyle oldu, böyle oldu. Mesela şunu kullanalım.
Bu her neyse artık city. Bakın bölgesi de gözüküyor burada. Neymiş? Xinjiang mı artık her nasıl okunuyorsa. Şimdi bunu kullanalım. Nasıl yapacağız? Araçlardan Internet Explorer kullanıyorum şu anda. Bilerek Internet Explorer açtım. Çünkü internet seçeneklerine girmem çabuk olsun diye arkadaşlar. İnternet seçeneklerine girdim. Buradan nereyi kullanacaktık? Şurayı kullanacaktık. Evet, buradan bağlantılar, yerel ağları, buradan proxy sunucusunu, görmüş olduğunuz proxy sunucunu tabii ki kopyalamadım. Evet arkadaşlar, elle yazalım artık. Şimdi kaçmış? 125 125 nokta 210 nokta 188 nokta 35 diyoruz. Evet, portu da o 80'miş zaten. Portu değişmeye gerek yok. Şimdi buradan tamama tıklayalım. Tamama tıklayalım. Bir daha tamama tıklayalım. Şimdi aslında yeniden başlatmamız lazım. Neyi yeniden başlatmamız lazım? IP'mizi ipconfig diyerek yenilememiz lazım. DNS ayarlarımızı. Bakalım bir deneyelim. Belki direkt otomatik olarak algıladı. Şimdi yenileyim sayfamı. What is my IP address diyeyim. Bakalım nerede gözükeceğim. Evet, yeniledim. Evet, görmüş olduğunuz gibi oldukça yavaş. Sanırım değişti. Çünkü evet, görmüş olduğunuz gibi bizi Çin'de bir yerde gösterdi. Çince gösteriyor yazıyı. Tabii ki internet hızı yavaş olduğu için oldukça da yavaş gösterdi. Doğru düzgün bir şey göstermiyor. Evet, şu an şöyle yapalım. Bir de şurada deneyelim. IP location'da. IP location'da. Evet. Dediğim gibi arkadaşlar, siz göstermiş olduğum proxy server listelerinden istediğinizi kullanabilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi şu an değişti konumumuz. Saçma sapan şeyler gösteriyor. What is IP location? Mesela başka bir şey kullanalım. Hatta yeri bile bulamadı. Çin'in neresinde olduğunu bile bulamadı. Gösteremiyor bize görmüş olduğunuz gibi. Saçma sapan yerlere gidiyor. Mesela şöyle yapalım. United States'i kullanalım. Mesela şunu kullanalım. 162'yi kopyaladım. Tekrar araçlar, internet seçenekleri, bağlantılar, yerel ağ ayarları diyoruz. Buradan yapıştırdım. Tamam dedim. Bir daha tamam dedim. Evet, şimdi bakalım. What is my IP adresi tekrar girelim. Evet. Bu sefer internete bağlanmıyordu. Demek ki herhangi bir sorun olabilir burada. Mesela Mısır deneyelim. Araçlar, internet seçenekleri, bağlantılar, yerel ayarları. Evet. Tamam diyelim. Tamam dedik. Evet. Deneyelim. Deneye deneye böyle size uygunluğunu bulacaksınız. İnternet, evet.
Evet arkadaşlar, ben bir tane buldum. Bakın görmüş olduğunuz gibi buradaki proxy server Amerika'dan şunu kullandım. Sürekli yeniliyor burada, yenileniyor buradaki proxy serverlar. Çünkü serverlar tarafından banlanıyor bu proxy serverlar. O yüzden kullanılamaz hale geliyor. Yenilendiği sürece buradan kullanabilirsiniz. Görmüş olduğunuz gibi hızı oldukça yavaş. Hala açmadı sayfayı. Fakat benim görmüş olduğunuz gibi IP adresimi değiştirdi. Beni işte Amerika'dan bağlandığımı, bir internet server'ından bağlandığımı, San Diego'da, Kaliforniya'da olduğumu söylüyor. Siz daha hızlı bir proxy server bulursunuz. Listesi bulursunuz. Oradan dilediğiniz IP kullanabilirsiniz. Evet, böylelikle bu dersimizde internette hayalet olarak dolaşmayı öğrenmiş olduk. Herhangi bir programa ihtiyacınız yok. Çünkü bu gibi programların birçoğu virüslü oluyor. Yani size zarar veriyor. Böylelikle daha güvenilir bir yoldan bu işi yapmış oldunuz. Bir sonraki derslerimizde de yine bu gibi konular işlenecek. Bilgisayar şakaları olacak arkadaşlar. Siz yazılım derslerinin şurada yazılım tasarım derslerinin altında işte bilgisayar sırları diye bir bölüm açacağım. Oraya da paylaşacağım arkadaşlar dersleri. YouTube'da da paylaşacağım tabii ki. YouTube kanalımda. Evet, bu dersimiz bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere arkadaşlar.